Merhabalar, ben Astrolog Tuğba Sun. YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle bir göksel enerjinin, yeni ayın, dolunayın, tutulmanın bizleri ya da dünya genelindeki halkları nasıl ülkemizi etkileyebileceği üzerine değil, bugün eğitim duyurusu yapmak için karşınızdayım. Astroloji öğrenmek isteyenleri yeni açtığımız sınıfımıza davet etmek için karşınızdayım sevgili dostlar. Astroloji, şimdi dünya denilen bu okulda her birimiz tekamül yolculuğumuzu yaşıyoruz. Tekamül yolculuğumuzun tekerini döndürüyoruz kısacası. Ve burada nasıl üst seviyede fayda edebiliriz? Ve faydayı elde edebilmek için de öncelikle Yaradan'ın kurduğu bu ilahi sistemi anlamak bizler için çok daha doğru olacak değil mi? Ve burada fayda etmek, kendi adımıza ve etrafımızdaki insanlar adına fayda etmek çok önemli. Bunun için ilk öncelikle Rabbin kurduğu bu muazzam kainattaki kozmosun sistemini, enerjilerinin hayatımıza nasıl tezahür ettiğini anlamamız gerekir. Ve bu sistemi de anlamaktan geçer astroloji sevgili dostlar. Hayatımızda dünya denilen bu okulda ayağımıza dikenler batabilir. Evet, batabilir. Okey, bunu kabul ediyoruz. Ama biz bununla nasıl mücadele edebiliriz? Bunu anlamak, farkındalıklarımızı yükseltmek, buradaki yetimizi yükseltebilmek adına astrolojiyi öğrenmek çok önemli diye düşünüyorum. Ben sizler için hem İslami tasavvufi bakışta haritaları okumayı, anlamayı hem de Batı klasik astrolojiyle harmanladığım bir eğitim müfredatımız olacak. Tamamen butik bir sınıfta eğitim alacaksınız. İstediğiniz her soruyu sorabileceksiniz. Şimdi İslam'da astrolojinin yeri var mı dersek, evet var sevgili dostlar. Eskinin yıldıznamesi hayatlarımızda annelerimizden, büyüklerimizden, nene ve dedelerimizden fazlasıyla duymuşuzdur diye düşünüyorum. Şimdi astrolojide gök kubbeyi incelerken sevgili dostlar, eski alimlerden bize nakledilen, bırakılan emanet bilgiler vardır ve eğitim müfredatlarımızda da fazlasıyla eski alimlerin, örneğin Sadullah el-Karavani'nin, İbni Arabi'nin bilgilerini harmanlayarak sizlerle bu müfredatı oluşturduğumu paylaşacağım. Öncelikle astronomi ve astroloji birlikte ele almıştır eski alimler.
Bu da bizim hayatımızda çok önemlidir. Şimdi burada gezegenleri ilahlaştırmamak lazım. İslam astrolojisi nedir diye soracak olursanız, gezegenleri ilahlaştırmadan Allah'ın birer köleleri olduğunun farkında olarak haritadaki tezahür enerjilerini bizleri nasıl etkisi altına aldığımızı öğreneceğiz ve birlikte bunlarla ilgili çalışmalarımızı paylaşacağız. Burada öngörüler yapacağız ileri seviyede geldiğimizde inşallah. Kehanet yapmayacağız. Astroloji bir fal değildir sevgili dostlar. Tamamen matematiksel bilgilere dayalıdır ve burada hemen matematik deyince lütfen korkmayınız. Bir lise düzeyinde okumanız, yazmanız, matematik bilginiz varsa çok da ala, çok da güzel bir şekilde astroloji haritasını yorumlayabilir ve kendi tekamülünüzü devam ettirdiğiniz bu yolculuğunuzda farkındalıklarınızı çok rahatlıkla yükseltebilirsiniz. Şimdi biz pagan astrologlar değiliz sevgili dostlar. Öncelikle pagan astrologlar bahsi geçen, işte gezegenlerden bahsedeceğiz. Bahsi geçen gezegenler ne diye düşünürseniz burada gezegenleri öğreneceğiz. Astronomi de öğreneceğiz aynı zamanda sınıfımızda. Tanrı olarak algılarken biz burada ilahlaştırmıyoruz. İbn Arabi, bakın size şöyle ders notlarımızdan da bir paylaşım olsun. Der ki Allah tarafından yaratılmış ve tayin edilmiş, göklerde sadece Allah'ın emrinde olan köleleridir der. Ve İslam dünyasında astrolojide de göklerin ve yerin üzerindeki hakimiyetini yaratıcısının göstermektedir. Ve bu yalnızca Allah'a mahsus bir yaratımı ve melekler, gezegenler ile temsil etmişlerdir. Ve dünya üzerindeki bakın tüm canlıların acizliğini anlaması, anlatması adına aslında astroloji, astronomi, yıldız ilmi bir araç olarak kullanılmıştır sevgili dostlar. Kısacası İslami bakışta astroloji kehanet ilmi olarak görülmez ve bunun da altını çok net bize çizmişlerdir. Pek çok insan astrolojinin gaybın bilgisi olarak anlamakta ve anlandırmakta kendi içinde. Bunu bir iddia olduğunu zannederler. Halbuki mesele böyle zannedildiği gibi değildir. Gayb Allah'ın katında gizli bir hazinedir. Burada astrologtur bunu hadsizleştiren diye de insanlardır diye de eklemek istiyorum.
Bakın eskiden ister müneccim, ister kahin, ister peygamber, isterse de melek olsun, yaratılanlardan yaratıcının izni olmadan herhangi biri hakkında bilgi edinemezler İbnül Arabi. Ancak bunu İzzet ve Celal sahibi olan Allah bilir sevgili dostlar. Şimdi benimle böyle bir yolculuğa çıkacaksınız. Çıkmaya niyetliyseniz benim eğitim müfredatımın içinde daha çok İslami astroloji tabanlı gideceğimizi ve bunun yanına da Batı klasik astrolojiyi harmanlayıp hatta ileri seviyede size Uranyen prensipte sadece kullandığımız 90'lık kadran üzerinde asteroidler eğitimini de bunun içinde, bu yolculuğumuzun içinde ileriki seviyede bunu da hediye edeceğim. 360'lığın dışında 90'lık kadranda muazzam çalışır. Temel astroloji eğitimi almanız lazım ki 90'lık kadranda en azından asteroidlerin nasıl çalıştığını, bu enerjilerin hayatımıza nasıl tezahür edebileceğini öğrenin. Astroloji öğrenmekten korkmayın sevgili dostlar. Ben her yerde ve her zaman sevdiklerime de söylerim, mutlaka astrolojiyi öğrenin. Neden öğrenin? Çünkü gökyüzünün enerjisinin, bakın bizler ay altı alemde yaşayan ruhlarız ve ay üstü alemin enerjileri her zaman ay altı aleme baskındır ve hiçbir doğum haritası kusurlu değildir. Hayatınızda neden hep ben bu kısır döngüyü yaşıyorum diye merak ediyorsunuz. Hep mi beni bu bulur diye kendi içinizde bazı çıkmazlar, sorular, aymazlar yaşıyorsanız buyurun gelin. 8 ay sürecek temel orta seviye astroloji eğitimimizde bunları birlikte okumaya çalışalım. 8 ay bittikten sonra da zaten siz kendi haritanızı kendiniz yorumlayabilecek, okuyabilecek, ufak da olsa ileri seviyeye geçmeden öngörü yapabilecek potansiyelde olacaksınız. Astroloji haritalarınızı bu dünyadaki navigasyon gibi düşünün ve harita vadenizdeki yatanları zaten öğrenerek bir farkındalıklarınızı arttırın diyorum. Artık zaman uyanış zamanı sevgili dostlar. Hele Uranüs 2026 Mayıs 2026'da İkizler Burcu'ndaki seyrini başlattığında bakın Boğa Burcu'nda toprak, emlak, gayrimenkul, gıda ne kadar kıymetli oldu değil mi? O zaman neler kıymetli olacak? Bilgi kıymetli olacak. Bilgiye ulaşmak hem pahalı hem de çok zor olacak sevgili dostlar. O yüzden daha fırsat varken gelin bu uzun yolculuğumuzda, 8 aylık yolculuğumuzda birlikte el ele verip yol alalım diyorum. Derslerimiz kayıt da olarak sizlere ulaştırılacak. Ders bitiminden sonra haftada bir akşam en az 1,5 saatinizi yanına da bir 15 dakika kahve molanızı koyarak buyurun gelin birlikte güzel bir gök kubbenin yolculuğuna seyredelim. Gök kubbeyi seyredelim.
Gök kubbeyi, alemi, Rabbimizin, yaratıcımızın bizi mana aleminden madde alemine gönderdiği bu ruhları aydınlatmak için bir arada olalım diyorum. 30 Eylül günü sınıfımızı açacağız. Sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağım. Kısa bir oryantasyon, kısa bir müfredat girişi olacak. Birlikte ders içeriklerimizden paylaşacağız burada sizlerle. Ve daha sonrasında 7 Ekim günü tamamen astroloji eğitimimizi başlatıyor olacağız. Şimdi kayıt için ben size akademimizin asistanı Sedef Hanım'ın iletişim numarasını bırakıyor olacağım. Dinlediğiniz için, ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağımızdan bir kez daha bahsederek videomuzu sonlandırıyorum. Evet, hem İslami hem klasik astroloji tabanlı bir eğitim almak istiyorsanız buyurun gelin bu yolculuğumuzda bizlere eşlik edin. Hoşça kalın, mutlu huzurlu günler.